Evet, kıymetli misafirler, değerli konuklar, ekranlarının başındaki değerli izleyicilerimiz, Kapaklı Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Kapaklı Sesini Arıyor programının yarı final gecesine hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugüne kadar yaşanan birçok elemenin akabininde birbirinden güzel seslerden sadece 12 tanesi yarı final gecesine geçme hakkı kazandı. Efendim, sizlerin de alkışları eşliğinde bu güzel sesleri sıra sıra arka arkaya tek tek dinlemek istiyoruz. Jüride öğretmenlerimiz var. Değerli jürimiz için de programımızda bizlere göstermiş olduğu katkılardan dolayı sizlerden bir alkış daha rica ediyorum. Sanatçı arkadaşlarımız takdir edersiniz ki çok çalıştılar, çok prova yaptılar. Kendileri artık hazırlar. Bu heyecana daha fazla yüreğin dayanmayacağını düşünerek ilk sanatçımızı huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Bir Fırtına Tuttu Bizi türküsüyle Anıl Argın geliyor efendim.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. Mapsanede yata yata yanlarım çürüdü.
Pencereden baka baka yarim, ela gözler süzüldü. Pencereden baka baka yarim, ela gözler süzüldü.
Evet efendim, Türk Halk Müziği gecemizin ikinci sesini huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Kaldır nikabını görem yüzünü diyor. Alkışlarınızla Kadriye Mine Şahin geliyor.
Kaldır nikabını görem yüzünü, aç başını yaradanı seversen. Siyah zülfün mah yüzünün üstüne, tel tel eyle yaradanı seversen. Tel tel eyle yaradanı seversen, seversen. Siyah zülfün mah yüzünün üstüne, tel tel eyle yaradanı seversen. Tel tel eyle yaradanı seversen, seversen.
Efendim yüce dağ başında yağan kar idim ile geliyor. Çiğdem Çipli geliyor kuvvetli alkışlarla.
Yüce dağ başına yar kar idim, kar idim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridim, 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 of eridim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridim, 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 of eridim. Evvel yarın sevdiği de ben idim, ben idim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, ben oldum, of ben oldum. Şimdi uzaklardan bakan el oldum, el oldum, el oldum, el oldum, of el oldum. Teşekkürler.
Sıradaki eser gerçekten yani anlatılmaz yaşanır denilecek bir eser. Bunu da bize Furkan seslendirecek. Uyan Sunam'la geliyor. Furkan Coşkun geliyor.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırıram sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çektim gönül dilinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir eser geliyor şimdi sırada. İşte gidiyorum Çeşmi Siyahım parçasıyla geliyor. Samet Engin geliyor.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Önümüze dağlar sıralansa da, Sıralansa da sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım, karardıkça bahtım karalansa da sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım, karardıkça bahtım hey dost, karalansa da.
Anlatamam derdimi dertsiz insana diyor Mutlu Erendemir geliyor.
Anlatmam derdimi dertsiz insana, dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, olamaz, aman aman, olamaz aman ey dost. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, olamaz, aman aman, olamaz aman ey dost.
Suzan Suzu ile Tayfun Sadıç geliyor.
Kırklar dağının düzü, ziyaret çarptı bizi. Kırklar dağının düzü, ziyaret çarptı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, sulara vardı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, sulara vardı bizi.
Efendim, yeşil ördek gibi daldım göllere demek için Hüseyin Topaloğlu'nu mikrofona davet ediyorum. Alkışlarla lütfen.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben senin.
Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Azat Sağlık geliyor. Ne söyleyecek? Bahçalarda mor meni diyor efendim. Kuvvetli alkışlar lütfen.
Bahçalarda mor beni, veremezsin sen beni. Bahçalarda mor beni, veremezsin sen beni. Ben nasıl verem olmayı, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanağı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanağı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.
İki dağın arasıyla Muhammed Semih Yaşar geliyor. Alkışlar eşliğinde.
İki dağın arasında kalmışam, bülbül gibi daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Bülbül Gibi daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Ne gün görmüş ne de murad almışam. Ana beni bir zalıma verdiler oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler oy, girdiler oy.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme diyor. Senem Çiftli geliyor.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Evvel baban idim dostun bağında, evvel baban idim dostun bağında. Salan vurdu ayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Salan vurdu ayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oy. Teşekkür ederim.
Evet efendim, gecemizin yarışmacılarından Dilan Pamukçu'yu huzurlarınıza davet etmek istiyorum. En güzel parçalardan, daha doğrusu benim nezdimde en güzel parçalardan biri. Ben bu şarkıyı gerçekten çok seviyorum ki dinledikten sonra siz de mutlak suretle gerçekten bilinen bir şarkı olduğuna ve çok sevilen bir şarkı olduğuna kanaat edeceksiniz. Babuba ile geliyor, Dilan Pamukçu geliyor.
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu babuba. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık Eyüp'a. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık Eyüp'a. Buraları sevemedim gönül orada, yanıyorum tuz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah murada, ölüyorum tuz biber yarada. Buraları sevemedim gönül orada, yanıyorum tuz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah murada, ölüyorum tuz biber yarada.
Kıymetli misafirlerimiz, ekranlarının başlarında bizleri izleyen siz değerli izleyicilerimiz, yarı finalde yarışmaya hak kazanan 12 yarışmacının da birbirinden güzel performanslarını teker teker izlemiş ve dinlemiş bulunduk. Bu 12 yarışmacıdan sadece 8 tanesi bizlerle finaldeki performanslarıyla final heyecanını yaşamaya hak kazanacak. Çarşamba gecesi canlı yayında final heyecanıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.